Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları. Umarım haftanız güzel geçmiştir. Bol bereketli bir şekilde. Şimdi Astor'da e, biliyorsunuz bir video paylaşmıştık. yirmi beş Ocak'a kadar ve toplam olarak paylaşmıştık bunu. Şimdi tamamını bir söyleyelim. Merak edenler var. Astor'da biliyorsunuz ki on sekiz Ocak'ta o yüzde sıfır nokta sıfır dokuz, e, yüz binde dokuz, on dokuz Ocak'ta işte sıfır nokta sıfır ikisi, yirmi üç Ocak'ta sıfır nokta on altısı, yirmi dört Ocak'ta yirmi sekizi, sıfır nokta yirmi sekiz, yirmi beş Ocak'ta sıfır nokta yetmiş sekiz, yirmi yedisi satıldı lotların ve toplamda da sıfır nokta seksen dört, yüzde sıfır nokta seksen dördü satıldı. Biri bile satılmamıştı. E, bu kadar paylaşımda bulunmuştuk ve en sonunda da toplamda bir milyon yedi yüz seksen dört bin lot alım emri vardı. yirmi altı Ocak'ta e, bir milyon dört yüz seksen bin lot alım oldu ve yüzde yetmişi, sıfır nokta yetmişi satıldı arkadaşlar. yirmi yedi Ocak'ta ise biliyorsunuz dün itibariyle e, yaklaşık olarak kaçlardaydı? on üç milyonlara kadar ya da yanılmıyorsam e, yirmi civarında, yirmi ile on üç ile yirmi arasında, yirmi, on üç ile on üç milyonla yirmi milyon arasında e, tavanda kırk beş milyon varken on üç milyona kadar düştü. on yedi milyon mu? O civarda bir şeye kadar düştü. E, biz tabi her gün şansımız deniyorduk. Yani vereceğini düşünmüyorduk ama e, ki vermezdi zaten kırk beş milyon tavanda emir varken bir anda yüklü bir satış gerçekleşince yaklaşık yirmi milyona yakın e, doğal olarak bizim lotumuzu verdi. Biz her gün emir girdiğimiz için tavan fiyattan e, bizim lotlarımızı verdi. Tabi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Başta da belirtelim. E, herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Burada alın satın ya da tutun diye bir şey söylemiyoruz. Biz emirlerimizi verdiğimiz için her gün e, tavandan o yüzden alabildik, ekleme yapabildik halka arzımıza. yirmi yedi Ocak'ta yetmiş yedi milyon alış vardı arkadaşlar. Tam olarak yetmiş yedi milyon, belki küsuratı vardır. Bir alış gerçekleşti ve lotların yüzde otuz altısı satılmış oldu. Bir anda bu şekilde bir artış yaşandı. Ve on üç on dört milyon, on beş milyonlardayken Ee, sonra işte kapanışta yirmi küsür, yirmi beş küsür milyonlara kadar yükseldi. Bakalım bundan sonraki bu hafta içerisinde pazartesiden itibaren neler yaşayacağız? Zaten canlı yayın da açıyoruz sizlere. Ara ara canlı olarak da paylaşacağız. Oradan işte yorumlar da yapacağız. Herkesi bekliyoruz. Siz de canlı yayınlarımıza katılın arkadaşlar. Bizleri destekleyin. Kanal güzel bir şekilde ilerliyor zaten. İsim değişikliğinde gelen taleplere e, oranla işte belirleyeceğiz bir anket yaparak sizlerle beraber. Şimdi Astor'da bu e, lotları kimler almış, kimler satmış, şimdi ona bakalım isterseniz. Evet, şuradan devam ediyorum.
Şöyle Astor'a bir bakalım. Evet, yirmi beş milyon yüz altmış sekiz bin sekiz yüz yirmi iki lot tavanda bekleyen lot miktarı. İşte yirmi altı yetmişte mesela bir milyon lot var. Bazı arkadaşlar bu programın nasıl çalıştığını anlamıyoruz, siz anlatıyorsunuz falan diyorlar ama e, muhtemelen yeni takipçisiniz, ondan kaynaklı. Biz sürekli olarak anlatıyoruz, öğrenmişsinizdir artık diye düşünüyorum. Buradan e, şeye bakalım, aracı kurum dağılımına bakalım. Şimdi alan kısımda kimler var? Vakıf var, A bir Kapital var. Bakın lotları yazıyor başlarda. altı milyon, beş milyon, üç milyon. Ziraat var, Yapı Kredi var, Gedik var, ee, Osmanlı, İş, Şeker. Lotları da görüyorsunuz. Milyon lotlar burada duruyor. Satanlarda da Info var. on iki buçuk milyona yakın. Unlu var. sekiz nokta sekiz. T E P var. Garanti var. Gördüğünüz gibi. Evet. Dün e, alış fırsatı verdi zaten. Buradan da görebiliyorsunuz kim ne kadar aldığını. Bundan sonra nasıl bir yol izleyeceğiz? Ya daha doğrusu bundan sonra nasıl bir yol izleyecek bu e, halka arzımız? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bir de e, yirmi yedisinde bugün itibarıyla, pardon e, dün itibariyle şöyle bir haber de var. Bunu da gösterelim. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan e, işte Astor payları yirmi yedi Ocak'tan Şubat yirmi dörde kadar açığa satış ve kredi işlemleri konu edilmeyecek diye bir de haber gelmişti. Bunu da buradan paylaşalım. Açığa satış ve kredi işlemleri konu edilmeyecek. Evet, Astor'la alakalı olarak söyleyeceklerimiz bunlardı. Pazartesi günkü tavan fiyatı yirmi dokuz otuz sekiz. Bir önceki tavan Cuma günü yirmi altı yetmiş iki idi. Pazartesininki tavan, pazartesi günkü tavan yirmi dokuz otuz sekiz. Evet, herkese bol kazançlar. Bakalım e, pazartesi günü neler yaşayacağız. Gene T eşleşme fiyatlarıyla beraber olacağız sizlerle. Paylaşacağım canlı olarak. E, Üstad da zaten açılış konuşmasıyla beraber olacak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum size.